TürkSavunma kanalından takipçilerimize sevgiler selamlar. Reuters'a konuşan kaynaklar Türk savunma şirketi Baykar'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne yirmi silahlı insansız hava aracı sattığını ve siparişin teslim edildiğini öne sürdü. Kaynaklar Türk savunma şirketi Baykar'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne yirmi silahlı insansız hava aracını bu ay teslim ettiği, ek taleplerin de değerlendirildiği belirtildi. Haberde ayrıca Suudi Arabistan'ın hem SİHA hem de kendi ülkesinde üretim yapabilmek adına fabrika kurulması talebinin bulunduğunu söyledi. Yapılan açıklamaya göre, konu hakkında bilgi sahibi bir kaynak, Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan görüşmelerde hızlı bir şekilde yirmi adet SİHA teslim edilmesi kararı alındı ve verildi derken, üst düzey bir yetkili ise, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir süredir SİHA alma talebi vardı. Şimdi bu SİHA'ların verilmesi durumu oldu. Birleşik Arap Emirlikleri'nden bu konuda ek talep de geldi, bunun da hızlı şekilde karşılanmasına çalışılacak dedi. Baykar'ın insansız hava araçlarına olan küresel talep, Azerbaycan, Suriye, Ukrayna ve Libya'daki çatışmalardaki etkilerinin görülmesiyle keskin artış gösterdi. Baykar'ın İHA'ları lazer güdümlü zırh delici bombalarla iki sene önce Libya'da Birleşik Arap Emirlikleri destekli güçlerin saldırılarını püskürtmeye de destek olmuştu. Bölgesel askeri kaynaklar Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'ın İran veya güdümündeki güçlerinin güvenlik tehdidine karşı koymak için Türkiye ile ilişkilerin düzeltilmesi sürecinden istifade etmeyi hedeflediğini belirtiyor. İki petrol üreticisi ülkede şehirlerine ve petrol tesislerine Yemen'deki İran yanlısı Husilerin düzenlediğinden şüphelenilen saldırılara maruz kalmıştı. Yetkili, Birleşik Arap Emirlikleri'nin son dönemde Türkiye'de yatırım yapma, şirket satın alma gibi alanlarla ciddi şekilde ilgilendiğini kaydederek, zaten somut bazı adımlar atıldı, bazı görüşmelerde halen devam ediyor. Karşılıklı olarak ekonomik alanda işbirliğinin gelişmesi için çalışmalar sürdürülüyor. Bu da onlardan bir sonuç dedi. Türkiye SİHA sattığı ülkelere eğitim, yazılım güncelleme, yedek parça gibi bir dizi hizmet sunuyor. Aynı kaynak, Suudi Arabistan'ın hem SİHA talebinin olduğunu hem de Arabistan'a bir SİHA fabrikası kurulmasını istediğini belirterek şöyle konuştu.
Fabrika kurulmasının birkaç çeşidi bulunuyor. Sıfırdan üretmekten montajın yapıldığı fabrikalara kadar. Baykar fabrika kurulması gibi taleplerde çok ciddi inceleme yapıyor. Biraz stratejik bir karar bu. Bu konuda talep ve görüşmeler var. Türkiye Suudi Arabistan ile yatırımlar, swap gibi konularda bazı görüşmeler de yapıyor. Ama beklendiği kadar hızlı ilerlemiyor. Suudi Arabistan'ın asıl talebinin fabrika kurulması olduğunu belirten yetkili, bu konuda değerlendirmeler ve görüşmeler devam ediyor dedi. Yetkili konuya ilişkin daha fazla bilgi vermedi. Baykar, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, Birleşik Arap Emirliği Dışişleri Bakanlığı, Suudi Arabistan Kamu İletişim Ofisi konu hakkında yorum yapmadı. Kaynaklar, Balkanlar, Avrupa, Afrika, Körfez ve Orta Asya ülkelerinden de yoğun şekilde SİHA talebi olduğunu, tüm taleplerin karşılanmasının mümkün olmadığını belirterek, birçok ülke ile bu konuda temasların sürdüğünü belirtti.